Anneler Gününüz kutlu olsun. Büyükşehirimizin hediyesidir. Teşekkür ederim. Anneler Gününüz kutlu olsun. Büyükşehir Belediyesi.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah nice yıllara sağlık huzurla.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Hilmi Güler Başkanımızın hediyesidir. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Ben de alayım ya. Çocuklar yok bari sizden gelsin.
Olsun.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Hoşçakalın.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Anneler Gününüz kutlu olsun. Belediye Başkanımız Hilmi Güler'in hediyesidir size. Anneler Gününüz kutlu olsun. Belediye Başkanımızın hediyesidir. Bir şey değil ama. Dedim ki belediye. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Evlatlarımız hatırlamadı ama başkanımız bizi hatırlamış.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah birini bilirsin.